O aptalın bizim kıza musallat olması daha iyi. Çünkü onunla uğraştıkça patronun etrafında o kadar az dolaşacaktır. İkisi de birbirinden aptal. Aferin Bitu, böyle devam et.
Efendim, Bay RK sette değil mi? Kendisine bir paket geldi de. Buyurun. Size kendi kalemimi vereyim.
Sen kimsin? Ne var o pakette?
Bilmiyorum efendim. Ben sadece teslim ediyorum.
Al.
Efendim buyurun kontrol edin. Lütfen. Buyurun.
Tamam.
İyi günler.
Geçmiş olsun kartı.
Patron bir dakika, bir dakika. İçinde ne var Allah bilir. Ne olur açma.
Sen bomba filan mı sanıyorsun yoksa? Beni bombayla öldürmek mi istiyorlar? Bitti, bu pakette gerçekten bomba bile olsa beni görünce kendi kendini etkisiz hale getirir. Biliyor musun, düşmanlarım saymakla bitmez. Herkes göndermiş olabilir. Mesela Madhubala, Şemşir, Malik. Ya da belki sen bit.
Ben mi? Ben mi? Patron.
Ne de olsa son zamanlarda seninle aramız pek iyi değil. İçime öyle doğuverdi. Belki de annemdir. Artık üvey evladıyım. Her neyse. Açalım bakalım. Bombaysa patlar, biz de öğrenmiş oluruz. İlk yardım kutusu. Hareketlerini planlamaktan başına ağrılar girdiği zaman bu kutudaki ağrı kesicilerden al.
Planların suya düşünce sinirden şişeleri, bardakları kırıp döküp de bir yerini kesersin diye sargı bezi var.
Ve bu da bütün ruhunu kaplayan zehire iyi gelir. Üzgünüm, yeterli olamayacağının ben de farkındayım. Ama stoklarda bu kadar kalmıştı.
Neden güldüğünü anlamadım. Piyango filan mı çıktı? Ve bu da senin gibi kendine kötülükten başka bir şey yapmayan birine dilerim şifa olur.
Patron, bitmedi, bir şey daha var galiba.
Kim gönderdi bunu? Aslında kalp ağrısı için de buraya bir şeyler koymayı düşünmüştüm. Ama sonra birdenbire hatırladım ki...
Aslında senin bir kalbin yok.
Aha! Madhubala hanımefendi sete dönmüşler.
Geç kaldığım için tüm içtenliğimle özür dilerim. Tam olarak bunları almakla uğraşıyordum. Ama bunları almam çok önemliydi çünkü burada gerçekten ağır bir hasta olduğunu çok iyi biliyorum.
Buraya böyle ilk yardım kutusu falan yollamakla kendince cesaret mi gösteriyorsun? Bir insanın saklanarak başkası aracılığıyla bir şey yollaması ne demektir? İçinde bir yerde hala kırılma korkusu taşıyorsun demektir. Ve bunu kanıtlamış oldun.
İnsanların sende gerçekten saygı duyduğu tek bir şey vardı. O da kıvrak zekan. Şimdi git ve bir kağıt mendil al. Sonra da alnında biriken şu ter damlacıklarını iyice sil. Bugünlerde nedense beni her gördüğünde deli gibi terlemeye başlıyorsun. Ne oldu? En küçük şeyleri bile ayrıntılarıyla açıklayamayacak mıyım? Bir düşün. Bunu sana getirip kendi ellerimle vermiş olsam paketi açacak mıydın? Söylesene, açacak mıydın? Hayır. Hem ben senden önemli bir şey öğrendim. İnsan mutlu olmak için yaşayacak.
Öğrendiğim başka bir şey daha var. Ne yaparsan yap bir tarzın olsun. Drama yaratmayı bileceksin. Yoksa ne olur, ne diyordun? Sahne sönük kalır ve keyfi kaçar. Ama açıkçası o kutuya yazdığım notlar drama için değildi ya da olay çıkarmak için. İçimden geçenleri yazdım. Kalbimden geçenleri. Bence senin gerçekten şöyle sağlam bir tedaviye ihtiyacın var.
Seni buraya hemşire olarak kim aldı peki?
Hayır, hemşire değilim. Benim yaptığıma sosyal hizmet deniyor. Ve bu işte kusurlara hoşgörüyle yaklaşmak gerek. Üstelik kendi oyununda yenilecek olursan gerçekten çok üzülürüm. Ağır şekilde yaralanabilirsin de. Beni merak etme. Kalbim kırık, bunu saklamıyorum. Yine de hala çalışır durumda. Ben bir insanı mutsuz görmekten asla mutlu olmam. Bay Rishabh Kundra. Evet Bay Rishabh. 2 gün önce bana meydan okudunuz. Ama centilmenlik diye bir şeyden haberiniz yok. Yine de kabul ettim. Ama ben de centilmen değilim artık. Sana kendi tarzınla karşılık vereceğim. Anlayacağın artık kana kan dişe diş olacağız. Ve ben de en az... Ah, hayır, düzeltiyorum. Ben asla senin kadar alçalamam ki. Yine de mümkün olduğunca eşitleneceğiz. Ve benim için artık bu yarışta at ya da eşek olmak fark etmiyor. Vamp yıldızım birazdan ne demek istediğimi gösterecek sana. Vamp. Aa, özür dilerim. Dipali. Ben bu yarışta ne atım ne de eşek. Ben dizginleri elinde sımsıkı tutan jokeyim. Ve bu yarışın hızıyla ilgili bir karar vermiş bulunmaktayım. Sadece hızına da değil, yönüne de.
Ve her ne olursa olsun zafere ulaşan ben, sadece ben olacağım.